Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Oyuncu Ezgi Mola hakkında geçen yıl Batman'da intihar eden İpek Er'in bıraktığı mektupta kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu yazdığı Musa Orhan'a sosyal medyadan hakaret ettiği gerekçesiyle dava açıldı. Ankara otuz birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak Mola'nın iki yıl dört aya kadar hapsi istendi. Orhan'ın avukatı yaptığı açıklamada özür dilememiş ve müvekkilime gelecek on binlerce küfür ile tehdide zemin hazırlamıştır sözlerine yer verdi. Beşiri ilçesinde tabancayla intihara kalkışan ve otuz dört gün sonra on sekiz Ağustos iki bin yirmide hastanede hayatını kaybeden İpek Er, bıraktığı mektupta Siirt'te görevli jandarma Musa Orhan'ın kendisine cinsel saldırıda bulunduğu iddiasını yazdı. Siirt Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame Siirt birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Orhan hakkında nitelikli cinsel saldırı suçundan on iki yıldan az olmamak üzere hapis cezası istemiyle dava açıldı. Tutuksuz sanık Orhan'ın yargılanması sürerken olayın ardından sosyal medyadan tepki yağdı. Oyuncu Ezgi Mola da yirmi Ağustos iki bin yirmide sosyal medya hesabından tecavüzcü şerefsizi dışarı salan vicdanınızda boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya. Ne diyeyim, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Musa Orhan tutuklansın hashtag ile paylaşımda bulundu. Musa Orhan'ın avukatı Mehmet Erkan, Erkan Akkuş, Ezgi Mola'nın paylaşımı ile ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Başlatılan soruşturma kapsamında hazırlanan iddianamede Mola hakkında sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret ve hakaret suçlarından iki yıl dört aya kadar hapis cezası istendi. İddianame Ankara otuz birinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilerek Mola hakkında dava açıldı. Musa Orhan'ın avukatı Mehmet Erkan Akkuş yaptığı açıklamada toplumsal bir cinnet hali olarak bulaşıcı bir hastalık gibi hızla yayılan linç kültüründe bireyler kendilerinden olmayanları sadece cezalandırmak için değil, aynı zamanda emsal oluşturmak için de bu eyleme başvururlar. Sanık Ezgi Mola da dosya hakkında hiçbir bilgisi olmadan tek bir kaynaktan kasıtlı olarak yayılmış sahte evrakı gerçek gibi kabul etmiştir. Atmış olduğu gönderiyi aylarca başa tutturarak müvekkilime on binlerce küfür ve tehdit edilmesine zemin hazırlamıştır. Özür mesajı yayımlamaktan imtina ettiği için şikayetçi olmak zorunda kaldık. Sosyal medya linç kültürünü tamamen bitirmezsek yarın Ezgi Mola Hanım da bir başka linç kültürünün mağduru olabilir dedi. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.